Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere videomda kız isteme çikolatası ve çiçeğimi nasıl kendim yaptım bunları göstereceğim. Ayrıca hediyeliklerimi de kendim yaptım. Bunları da bu videomda size göstereceğim. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben çiçeğimi yaparken videoya çekmeyi unutmuşum. Çiçek bittikten sonra aklıma geldi video çekmek. Bu yüzden ben birkaç tane çiçeği çıkartarak size videoda nasıl yaptığımı gösterdim. Şu an çıkartmayacağım, ellemeyeceğim. Ama ben buradan birkaç tane çiçeği çıkartarak nasıl yaptığımı gösterdim size. Bu arada bunlar yapay çiçek, gerçek çiçek değil. Normalde gerçek çiçek de olabilirdi ama ben gerçek çiçek olmasını istemedim. Çünkü gerçek çiçeği aldıktan sonra soluyor ve çöp oluyor gidiyor. Bu zamana kadar zaten bir sürü gerçek çiçek aldım. O yüzden bu söz çiçeği de benim için anlamlı ve özel bir çiçek olduğu için yapay olmasını istedim. Daha sonra ileride evimde de kullanabilirim. Bu yüzden de hani sade düz bir renk tercih ettim. Bu şekilde kutudaki modeller benim hoşuma gidiyordu. Bu yüzden ben de kendim kutuda bir model yapmak istedim. Dediğim gibi hepsini ben hazır aldım. Malzemeleri alıp kendim birleştirdim. Yani kendim hazırladım bu çiçek ve çikolatayı. Şimdi dilerseniz ben çiçeğimi, çikolatamı, hediyeliklerimi nasıl yapmışım, nereden ne kadarı, neler almışım, ne kadara mal etmişim hep beraber videoyu izleyelim ve görelim. Ben isteme çiçeğimin sade olmasını istediğim için beyaz gül tercih ettim. Bu şekilde beyaz güllerden toplam 3 demet aldım. Bir demetinde 8 tane bulunuyor. Hem çiçek hem çikolata kutusunda kullanmak için kurdale aldım. Kurdalenin metresi 3 TL idi. Ben 3 metre aldım. Bu bana gayet yeterli oldu. Hatta arttı bile. Çiçek kutumun üzeri içinde bu şekilde plexi yazı çıkarttım. Hediyelik eşya dükkanından bunları çıkartabilirsiniz. İstediğiniz renkleri çıkartabiliyorsunuz. Ben konseptimle uyumlu olduğu için gold tercih ettim. Daha sonra kutunun tamamını strafor köpükle kapladım. O kısmı videoya çekmemiştim. Maalesef o yüzden yok. Ama çok basit bir işlem zaten. Sadece kutunun ağzına kadar strafor köpükle dolduruyorsunuz. Daha sonra da videoda gördüğünüz gibi çiçekleri o strafor köpüklere tek tek batırdım. Gülleri batırma işlemini tamamladıktan sonra da bu videoda gördüğünüz kahverengi yani cipso çiçeklerini eşit bir şekilde böldüm ve güllerin arasından sıkıştırdım kutunun etrafına. Bu işlemi de tamamladıktan sonra benim isteme çiçeğim hazır olmuş oldu. Ben çok beğendim. Sizler nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum.
Gelelim çikolata kutusuna. Ben çikolata kutusunu cam kutu tercih ettim. Daha sonradan evimde bu cam kutuyu makyaj malzemelerimi veya başka bir şeyleri koyarak değerlendirebileceğimi düşündüm. Kutuyu Trendyol'dan aldık. Kutunun süslemesi için de ekstra malzeme almadım. Zaten çiçek için malzeme almıştım. Çiçek için aldığım malzemelerden kullandım. Kutunun içinden bahsedecek olursam da çikolata olarak Tatpak'tan Madlen çikolata tercih ettim. Kenar kısımlara Madlen çikolatalar koydum. Orta kısmına da gold ve beyaz badem şekerleri koydum. Böylelikle çikolata kutumu da tamamlamış oldum.
Ben erken çıkarım zaten bugün. Kıvılcım, bu akşam ben Mete Ana'yı
Ve sıra hediyeliklerde. Hediyelik olarak ben mum tercih ettim. Şimdi de hediyelikler için kullandığım malzemeleri inceleyelim. Bu şekilde kalp inciler aldım. Hediyeliklerin üzerine yapıştırabilmek için yazılı stickerlar aldım. Kutulara bağlamak için bu şekilde sarı ip aldım. Bu ip fazlasıyla yetti. Hediyelik mum olarak da Manolya mum tercih ettim. Bu mumlar gördüğünüz beyaz kutuda kutulanmış bir şekilde satılıyordu. Bu yönden beni hiç uğraştırmadı ve çok iyi oldu. Ben kutularıma teker teker stickerları yapıştırdım. Stickerlama aşaması bittikten sonra da ipleri eşit bir şekilde kestim. Kutulara bağlayacak şekilde bütün iplerimi hazırladım. İpleri hazırladıktan sonra da bütün kutuları tek tek bağlamaya başladım. Bağlama işlemini de bitirdikten sonra bütün fiyonkların tam orta kısmına aldığım kalp incileri yapıştırdım. Ben toplam 50 tane hediyelik hazırladım. İstemede gelecek kişi sayısına göre hazırladım. Bu şekilde benim için daha iyi oldu. Hem pratik hem de kolay bir şekilde hepsini hazırladım kendi başıma.
Benim için en iyi olan kısım da mumların kutulu bir şekilde satılıyor olmasıydı. Çünkü öteki türlü ben kutulama işlemiyle de çok fazla vakit kaybedip uğraşacaktım. Hediyemi istemeye son 1-2 gün kala hazırladım ben. Çünkü başıma talihsiz bir olay geldi. Onlardan biraz bahsedeyim. Instagram'da bir sayfa üzerinden hediyelik beğendik ve o sayfadan sipariş oluşturduk. Parasını da ödedik. Ama aradan vakit geçti ve son bir hafta kalana kadar bize hediyeliklerimizi yollamadılar. Çeşitli bahaneler ürettiler. Hediyeliklerimiz gelmeyince de biz kendimiz yapma kararı aldık. Apar topar çarşıya gittim ve malzemeleri alıp kendim yaptım. Ama zaten kişi sayısı da az olduğu için beni çok oyalamadı. 2-3 saat gibi bir zaman diliminde bütün hediyeliklerimi hazırlamış, tamamlamış oldum. Bu da bize güvenilir olmayan sayfalardan alışveriş yapmamamız için bir ders olmuş oldu. Ve hediyeliklerimin son hali. Bir de bu şekilde bir pano hazırladım girişte durması için. Bu panonun yapımı da çok basit. Mukavva aldım. Mukavvanın üzerine renkli fotokopiden çiçek çıkarttım. Konseptimle uyumlu renklerde çiçekleri kestim. İstediğim yerlere yapıştırdım. Yine fotokopi makinesinden harfler çıkarttım ismimizin. Bu harfleri de kestim ve yapıştırdım. Bu kadar basit. Son hali de bu şekilde. Aldığım beyaz güllerin demeti 95 TL'ydi. Ben 3 demet aldım. Videoda da söylediğim gibi çikolata kutusunun üstünde bu çiçek malzemesinden kullandım. Yani ayrıyeten bir malzeme almadım. Çiçekten bir adet gül aldım ve onu da çikolata kutusu için kullandım bir tane gülü. Yine Ümraniye'de bir tuhafiyeden metrelik olarak kurdale aldım. Çeşit çeşit kurdaleler oluyor zaten, renk renk, çeşit çeşit. Ben kendim istediğim rengi seçtim. Gold renklerinde bir kurdale aldım. O kurdalenin de metresi 3 TL'ydi. Ben 3 metre kurdale aldım. 9 TL verdim. Ama 3 metre kurdele hem çiçek için hem de çikolata kutusu için yetti. Hatta arttı bile. Kutu için kullandığım plexi yazının fiyatı da 30 TL'ydi. Onu da yine şaka gibi hediyelik mağazasından bastırdım. Onu istediğiniz boyutlarda gold, gümüş olarak bastırabiliyorsunuz. Benim seçtiğim boyutu 30 TL'ydi. Strafor köpüğü de kutunun içine doldurduğum strafor köpüğü de yine şaka gibi hediyelik mağazasından aldım. Onun fiyatı da 25 TL'ydi. Ama strafor köpük nalburlarda da satılıyor bildiğim kadarıyla. Yani nalburlarda da bulabilirsiniz. Bu arada ben kurdaleyi ve çiçekleri çikolata kutusuna yapıştırmak için de silikon kullandım. Silikon tabancası yok bizde ama silikonu çakmakla ısıttığınızda zaten hemen eriyor. O şekilde kolaylıkla yapıştırabiliyorsunuz. Ben o şekilde yaptım. Yine silikonun da 2-3 TL gibi bir fiyatı var. Yine bir tane silikon bana fazlasıyla yetti.
Dediğim gibi çikolata kutusunun malzemelerini de yine çiçek kutusuna aldığım malzemelerden kullandım. O yüzden onlar için ayrı bir fiyat söylememe gerek yok. Çikolataları da Tatbak tatlı mağazasından aldık. Biz Madlen çikolata aldık. Çikolata kutusu için 1 kilo çikolata aldık biz. Fiyatı 140 TL'ydi. 1 kilo yeterli oldu. Yarım kilo gibi kadar da draje aldık. Gold ve beyaz olmak üzere. Onun fiyatını şu an hiç hatırlamıyorum. O yüzden yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ama zaten siz kendi tercihinize göre istediğiniz kadar çikolata, istediğiniz kadar draje koyup arttırıp azaltabilirsiniz de. Yine o sizin koyacağınız çikolatanın markasına da miktarına göre de fiyat yine değişebilir. Çikolata kutusunu da cam kutu tercih ettim. İleride evimde de kullanabilirim. İçine takılarımı vesaire koyabilirim ve o kutular benim daha çok hoşuma gidiyordu. O yüzden cam kutu aldık. Onu da Trendyol'dan aldık. 260 TL'ye aldık. Paketlemesi de gayet güzeldi. O kadar güzel paketlemişlerdi ki böyle beyaz köpük kutulara koymuşlardı. Etrafında o pıt pıt baloncuklarla sarmışlardı. Sapasağlam bir şekilde bize ulaştı. O yüzden almak isterseniz siz de önerebilirim yani. Gayet güzel, sorunsuz bir şekilde teslim aldık biz. Gelelim hediyeliklere. Dediğim gibi ve gördüğünüz gibi hediyelik olarak ben mum tercih ettim. Benim aldığım manolya çiçeği mumlar kutulu bir şekilde tanesi 4,5 TL'ydi. Ben 50 tane aldım. Kutulara sarmak için aldığım ipin fiyatı da 30 TL'ydi. O ip çok çok fazla kaldı. Yani fazlasıyla yetti bana. Kalpli incilerin fiyatı da 50 tane 15 TL'ydi. Bir de ben sticker çıkartmıştım. Sticker'ın üstüne de yine istediğinizi yazdırabilirsiniz. Sadece isim de yazabilirsiniz. Tarih ekleyebilirsiniz. Söz hatırası da yazdırabilirsiniz. Ben Buse, Enes, tarih ve söz hatırası yazdırmıştım. Onun da yine 50'li fiyatı 35 TL'ydi. Benim aldığım malzemelerin fiyatları böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.